Merhaba dostlar. Bugün yine dağların tepesine çıktık. Güzel güzel yerler bulmak için. Burada güzel bir dere yatağı var. Bu dere yatağının etrafını incelemeye çalışacağım dostlar. Burada güzel yerler var. Önce şurada bir kayamız var. Bu kayamıza bir bakalım. Neyin nesiymiş? Ondan sonra asıl gideceğimiz yer var. Derenin içinde, ona bakacağız. Arkadaşlar böyle yerleri gördüğünüzde normal taş deyip geçmeyin. Ee, tabii bu işte anlayanlar için diyorum. Anlamayanlar için gelip böyle yanlarına geçseler bile buraların ne olduğunu bilemezler. Burası şöyle bir dağın eteğinde bir ağacın dibinde, hatta ağacını kesmişler. Şöyle çok güzel bir kayamız var arkadaşlar. Bu kayaya çok dikkat ederseniz bunun sonradan birbirine yapıştığını, ikili bir kaya olduğunu görürsünüz dostlar. Hemen yakından da göstermeye çalışayım. Ve etrafında da değişik değişik kaya türleri var. Şöyle uzaktan önce bir göstereyim. Genelde böyle yerleri uzakta baktığın zaman daha net görürsünüz. Yakınlara yaklaştıkça pek e, eski izler belli olmaz. Bakın şurası sonradan birbirine monte edilmiş küçük bir kaya. Bu kayaya artık eski insanlar neler sakladılar bilemeyiz. Buraya zinet eşyalarını saklamış olabilirler. El aletlerini de saklamış olabilirler. Bakın hemen şu birleşmiş yerindeki Horasan ağaçlarını bir görün dostlar. Şöyle bir yakından göstermeye çalışayım. Bakın. Kayanın birleştiği yeri görüyorsunuz. Şu kayanın rengiyle şu kayanın rengi birdir dostlar ama şu ortadaki Horasan ağacı gördüğünüz gibi bembeyaz. Hatta bazı yerleri de kayanın rengini almış ama bu kayanın sonradan buna monte edildiği belli. Şöyle bakın, hatta bu tarafta biraz daha açık yeri var. Bakın şöyle bir Horasan ağacına doğru giderken üst tarafında biraz açılmalar olmuş. Tabi bunlar binlerce yıllık Eski kasa veya da buna benzer yerler olduğundan içindeki artık malzemesi duruyor mu veyahut da çıkarılmış mı belli değil ama müthiş bir yer. Etrafına bakalım başka neler var. Hatta şu altında bir kaya daha var. Onu şöyle yakından göstereyim. Bilen dostlar videomun altına yorum yazsınlar. Altında bir kapak var. Yarısı toprağa gömülü. Bakın şöyle. Yarısı dışarıda. Şöyle bir sel dediğimiz taşlar gibi şöyle bakın arkadaşlar. Hemen bu kayanın yanında şurası. Üstü toprak kaplı. Bir de üstten bir bakalım. Genelde işaretleri üstünde olur. Burası da bu kayanın üst bölümü. Şurada bir yer var arkadaşlar. Sadece bir taşı sonradan koymuşlar. Evet. Şu taşı şöyle bir atalım. Burası artık açılan bir yer ve şu yanında hemen bir yer daha var. Ama en güzel kapağımız burası. Bakın üstten daha net, daha güzel ayrı çalıştığını görüyorsunuz dostlar. Bakın şöyle bir bu kaya bir ayrı bir kapak. Ve buranın manzarasını şöyle bir göstereyim. Müthiş de bir yerdeyiz. Güzel bir manzarası var. Tabii bu kayanın etrafına çeşitli taşlar da koymuşlar. Sonradan şöyle sonradan işlenik taşlar da var etrafında. Bakın manzarasını göstereyim dostlar. Bir dağın tepesi, bir su kenarı. Ama gerçekten de şu görüntüyü görüyorsunuz. Müthiş bir görüntüsü var. Bakalım dere yatağına doğru gidelim dostlar. Belki buna benzer başka bir şeyler var mı? Onlara da bakalım.
Genelde böyle yerlerde balık define işareti olurdu ama bu gördüğümüz kayanın üstünde pek bir şey göremedim. Bakalım bir dere yatağına doğru gidelim. Önümüze neler çıkacak? Bir de onlara bakalım. Hemen karşıda çok dikkat çeken iki tane kayamız daha var. Şuralarda bir giriş yapabilirsem dostlar, oraları da sizlere göstermeye çalışacağım. Evet, bu da dere yatağımız. O gördüğümüz nişangahın alt tarafı dostlar burası. Hemen şu kayamızın köşesi sonradan ilave edilmiş gibi. Şöyle bir de uzaktan baktığın zaman bir balığın kafasını andırıyor dostlar. Bakın şöyle bir göstermeye çalışayım. Bir balığın büyük bir kafasına benziyor. Bunun baktığı yönde hemen şu karşısı. Çok güzel bir yer ama kapalı bir yer. Ağaçlar her tarafı sardığı için burada pek bir şey olduğunu sanmıyorum ama yine de şüphe çeken yerleri var. Ufak tefek böyle müzelik gibi yerler gözüküyor dostlar. Bakın şöyle bir dere yatağını görün. Biraz önce baktığımız yerde şu yukarıdaydı. Gerçek yerimiz orasıydı. Oraya bakmaya gelmiştik. Ve hemen şurada da bir değişik kaya türü daha var. Ona da bakalım. Ve Çok değişik dostlar, bakın hemen. Tabii arkadaşlar nereye bakarsanız bakın eski insan izlerinden bir şey çıkıyor. Evet dostlar, bugünkü videomu burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma destek olursanız bu gibi videolar devam edecek. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.